Selam millet. Bu pazar etkinlik tanklarından bahsedeceğim. Bildiğiniz gibi şu anda bir etkinlik var oyunda hali hazırda süren. Ayrıyetten de World of Tanks Blitz'in resmi internet sitesinden e, canlı yayınları izlediğinizde kazandığınız şeylerle, adı aklıma gelmedi şey diyorum şu anda. üç tanktan bir tanesine sahip oluyorsunuz. Bu tanklar hangileri? Bir tanesi Action X, Cavernon Action X, diğeri Progetto kırk altı ve bir tane diğeri de Centrioun M K beş bir. Şimdi e, muhtemelen aklınızdaki bir soru işareti. Ben bu tanklardan hangisini alsam? Sadece al, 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 <laughs> konuşamadım. Alabileceğiniz bir tank var arkadaşlar ücretsiz olarak. E, bu yüzden bunun arasında kalmış olabilirsiniz diyerekten sizlere yardımcı olmak adına kamu görevimi yerine getiriyorum <laughs> dermişim. üç tanktan bahsedeceğim. Artılarından, eksilerinden bahsedeceğim. E, video girmeden önce aslında şuna bir karar vermeniz lazım. Yani e, sonucunda sınıfları farklı tanklar. Bir tanesi ağır tank, diğer iki tanesi medium tank. Yani öncelikle buna karar vermeniz lazım. Ağır tank mı, medium tank mı? Yani e, hangisinden eksiğiniz var premium olarak? E, hangisini tercih etmeniz gerekiyor? E, buna karar verdikten sonra zaten seçenekler bayağı bir daralıyor. E, ağır tank olarak tek seçeneğimiz e, Cavernon Action X oluyor arkadaşlar. Bu arada şu I S yüz elli iki var ya, maçta ne sövdüm ya. İçimden sövdüm bu arada, gidip yazmadım. La Allah'ın evladı. Yolu mu yok ya? Oradan geçebileceğim başka bir yer mi yok? Niye inatla arkadan ittirip ittirip duruyorsun beni ya? Action X'in arkadaşlar en büyük olayı şu an I S altıya yaptığım olay arkadaşlar. kırk defa arkadaşlar demeyi de hiç sevmiyorum. Hatta bir tane geçen de bir YouTube'da bir video izliyorum. Adamın üç kelimesinden bir tanesi arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Şimdi aklıma o geldi. Aynısını ben yaptım. <laughs> Ben normalde bu kadar fazla kullanmam. <laughs> Abicim derim, bir şey derim. <laughs> Ay lanet olsun, bir bırak yakamı ya. İzlerken gıcık oldum ya. <laughs> Her neyse. Ee, şimdi Action X e, çok güzel bir ağır tank. Ben zaten katılanlar için ayrıyetten videosunu çekmiştim. Yakın bir zamanda onlar daha iyi biliyorlar. Detaylı bir şekilde onları anlatmıştım. Şimdi biraz da sizin için bahsedeyim. Yalnız burada e, dikkat etmeniz gereken noktalar var. Action X arkadaş. <laughs> Demeyeceğim. How I Met Your Mother'da Robin'in bir sahnesi var, hatırlıyorum. How I Met Your Mother izleyenler bilir. Badam, badam. Ee, çok e, söylediğini söylüyordu Ted ve e, Ted'in e, profesörlükte yaptığı sınıftaki çocuklar falan böyle. Robin de bunun hiç farkında değildi yani. Ben o kadar söylemiyorum ki diyor. Ondan sonra canlı yayında badam, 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 badam diye ilerliyor böyle. <laughs> Aklıma o sahne geldi. Tam arkadaşlar diyecektim. Artta kaldım böyle. <laughs> Zaten ben millet derim böyle. Selam millet diye konuya girerim. Ben niye bu ara arkadaşlar demeye başladım ya? İş yerinden olabilir abi. İş yerinde çocuklara da sürekli söylüyorum arkadaşlar. Böyle yapın arkadaşlar, şöyle yapın falan filan diyerekten. Neyse. Bugün muhabbet yok abi. Bugün full tank anlatacağım. Muhabbetimden sıkılan arkadaşlar duyurulur. Gitmenize gerek yok. Bugün buradasınız. <laughs> Action X tankı ağır abi tank değildir. Şimdi Action X'in e, muhabbeti. E, şimdi şöyle bir olay var. E, Action X özel, öncelikle şunu söyleyeyim. Harita seçmez. Ama inanılmaz maç seçer.
Yani maç seçmesinden ziyade sizin nereye gitmeniz gerektiği, nerede olayların döndüğünü bilmeniz gerekiyor. Ne demek istiyorum burada? Şöyle. Şimdi karşılıklı mesela birçok maçta altınızdaki tank ağır tanksa ağır tank tarafına gidersiniz. Ne olur? Karşıdan, karşıdan da ağır tanklar gelir. Mesela karşıdan bir I S altı geldiğini farz edelim. Veya karşıdan bir T otuz dört geldiğini farz edelim. Hatta ve hatta V K yüz altmış sekiz sıfır bir P geldiğini farz edelim abi. Ne olacak? Şimdi sen çıkacaksın, adamı vuracaksın. Piu. Piu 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 piu. Adam çıkacak böyle. V K yüz altmış sekizde. Bum. Nedir abi? Sen yüz doksan vuruyorsun, adam dört yüz altmış vuruyor. Bu olayın sonunda ne oluyor? Sen atış yaptıktan sonra geri çekiliyorsun. O atış yaptıktan sonra geri çekiliyor. Yani sen ona ikinci yüz doksanı vuramıyorsun. Anlama, demek istediğimi anladınız değil mi? Action X bu, bu tarz durumlara girmez abi. Yani girerseniz bir halt yiyemezsiniz. Ben de yemedim, sizler de yemeyeceksiniz. Action X'in olayı e, adında saklı aslında. Action'a girmeniz lazım. Action'a giremezseniz sen çıkıp bir tane vurursan, karşı taraftaki I S altı bir tane çıkıp vurursa maç sonu bin iki yüz hasarla bin yüz hasarla ya garajına dönersin ya kazanırsın ama yine seni memnun etmez bu tank. E, bu yüzden maç seçiyor demek istiyorum ben yani. Action X'e gireceksin olaya, karşı taraftaki tank kaçamayacak. Yani karşı taraftaki tankın kaçabileceği bir alan, kendini cover edebileceği, kendini saklayabileceği bir alan olmaması gerekiyor ki sen Action X'te iş yapabilesin. Bunu yapamazsan sen bir tane vur, o bir tane vursun. Her zaman kazançlı karşı taraf çıkar arkadaşlar. Action X almayı düşünüyorsanız bunu asla unutmayın. Bu tankın olayı budur zaten. D P M'i kullanmaktır. Tankın inanılmaz güzel bir D P M var ama gerçekten yüz doksanlık ortalama hasar insana küfür ettirir. Yani ben yüz doksanlık ortalama hasarı bir medium'a yakıştıramıyorum. Hatta şu haritada şu maçı oynarken aklıma bir sahne geldi. Ee, Bickerside Full Line'ını izleyenler hatırlar. Bickerside Full Line'ın da F V üç yüz bir tankıyla yine bu haritada oynarken yüz doksanlık ortalama hasara, e, sinirleniyordum. Şansıma ki yine aynı haritada ve yine yüz doksan ortalama hasar vuran bir tankla beraberim. Bu kadar denk gelir. Bakın Tiger ikiyi yakaladım. Ne yapıyorum? Kullanıyorum abi D P M'i. Hızlı doldurmaya bastım. Hızlı doldurmaya bastım. üç nokta ikide mi ne dolduruyordu? Yani o bana bir tane vururken ki vuramadı zaten onu. Ama vurmuş olsa bile ben, e, avantajlı çıkacağım. O bana üç yüz on vuracaktı. Ben sol tarafta gördüğünüz gibi ben yedi yüz altmış bir vurmuşum ona. Hatta son mermiyi de vurdum burada. dokuz yüz altmış vurdum. Yani bu tankın olayı budur. Adamın kaçamayacağı durumda adamı yakalayıp D P M'inizi kullanmaktır. Arkadaşlar. E, <laughs> arkadaşlar. <laughs> e, bu yüzden Action X herkese gelecek bir ağır tank değil. Almayı düşünüyorsanız, e, bunu kesinlikle hesaba katın. Daha sonra pişman olmayın. E, ben çıkayım bir tane vurayım dört yüz. E, yani o tarz tanklarla I S altı, T otuz dört gibi tanklarla, e, damage yapmak daha rahattır birçok haritada. E, bununla vuracaksın vuracaksın anasını satayım üç tane vuruyorsun zaten, bir tane ağır tankın vurduğu ediyor resmen. O kadar değil de yaklaşıyor yani işte ona.
E, bu yüzden bu tarz tanklarla aynı şeyi Centurion beş bir için de söyleyeceğim ama. Yani e, onda da damage yapmak zor gerçekten. E, diğer tanklara göre, diğer medium'lara göre. E, evet, Centurion, Centurion nereden çıktı ya? Cavernon Action X'imiz e, bu şekilde. Almayı düşünen varsa zaten ağır tank olarak dediğim gibi fazla bir seçeneğiniz yok. Olayın içine girmeniz lazım. Tankın ismini yaşatmanız gerekiyor abi. Action'a girmeniz gerekiyor. Action'a giremezseniz Action X'le e, maç sonunda bin altı yüz bin yedi yüz hasarlarla garajınıza dönmeye mahkumsunuz abi. Diyerekten ilk tankımızı burada noktalıyoruz. Şimdi e, ikinci tankımıza, bir medium tankımıza galiba Centurion M K beş bire geçecektim burada. Şimdi bu arada Wargaming'in buradaki tank seçimleri e, beni memnun etti. Yani saçma sapan seviye sekiz premium tanklar da verebilirdi. Ne verebilirdi? Yani bakıyorum şöyle. E, elli dokuz Patton verebilirdi. Ne bileyim, şu an medium'lara bakıyorum. Yani saçma sapan e, premium tanklar da var. Panther sekiz nokta sekiz verebilirdi. Ha, onları vermek yerine e, size şöyle söyleyeyim. Medium'lar için konuşuyorum. Action X de aslında öyle. E, oyunun en iyi ağır tanklarını veriyor size. Yani e, gerçekten daha önceki videolarda söyledim. Bu oyunun e, yani bu şirketin premium tank, bedava premium tank e, dağıtma konusunda kimse şikayet edemez. Şekiller görüyorsunuz abi. Yani şu Centurion beş bir ile Progetto kırk altı bu oyunun en iyi iki medium tankından bir, yani en iyi üç medium tankından iki tanesi diyeyim ben sizlere. Bakarım, aklıma gelmedi şu anda. Ama Progetto kırk altı benim e, premium tanklar sıralamamda, medium sıralamamda birinci sırada abi. E, birazcık spoiler vermiş oldum. <laughs> Centurion beş birde ilk üçümde. <laughs> Öyle söyleyeyim sizlere. Yani oyunun en iyi tanklarını e, etkinlikte bedavaya alabiliyorsunuz. Yani daha ne isteyelim abi? Yani tamam, <laughs> yani şirkete nerfler, bufflar konusunda e, güncellemelerden sonra gelen optimizasyon sıkıntısı sebebiyle, F P S'nin düşmesi sebebiyle, ping sebebiyle küfür edebilirsiniz. Sayabilirsiniz. Ben de sayıyorum. <laughs> Eyvallah. Bu, bu, buna bir şikayet etmiyorum yani. Bu, bu konuda haklısınız. Ee, gerçi son, son iki güncellemede öyle bir sıkıntı olmadı ama birçok güncellemede oyunun ağzına sıçtılar ikinci bir patch getirene kadar. E, hatta hiç unutmam ama hatırlıyor musunuz ya? Yazın başı mıydı? Galiba yazın başıydı. Güncellemeden sonra abi diğer güncelleme gelene kadar <laughs> yaklaşık bir ay boyunca hepimiz pinkli oynadık. <laughs> Ben artık yani pinkli oynamaya alışmıştım yani. Kendi hesabıma hiç girmiyordum. Hatırlıyorsunuz değil mi o zaman? Ne zamandı? Haziran mıydı? Mayıs mıydı? Ee, daha da erken olabilir ya, emin değilim ama altı aylık bir dönem içerisindeydi abi. Yani böyle bir şey olabilir mi ya? La bir şirket bir ayda bu sorunu nasıl çözemez ya? <laughs> Yani yazıyorum ben, ben topluluk katılımcısıyım abi. Ben daha kolay ulaşabiliyorum mesela adamlara. Yazıyorum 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 böyle, gerçekten böyle. Yani ba-, bakın başka e, dört farklı Wi-Fi'den denedim. Mobilden denedim. Farklı cihazlardan denedim. Bu oyunda ping var diyorum, adamlara anlatamıyorum derdimi ki herkes şikayetçi. Yani Avrupa'da birkaç tane ülke haricinde Türkiye'deki herkes e, Yani pandemi zamanında olmuştu galiba. Hatta bir ara şey diye düşünmüşüm. Ben acaba pandemiyle mi bir alakası var diye düşünmüşüm ama gerçekten e, şey Wargaming'le alakası varmış. Hatta adam bana e, bir güncelleme bir güncelleme daha getirdik, şimdi kontrol et dedi. Dedikten sonra da düzeldi. Bir daha da olmadı. Yani bir ay boyunca bize pinkli oynatan bir şirkete e, bu sebeplerden sövebilirsiniz. Ama bedava premium verme konusunda ve benim ben kredi kasamıyorum, E, oyun bana şunu almaya bunu almaya zorlandırıyor diyecek arkadaşların e, tokat gibi yapıştırırım abi. Yani affedersiniz. E, bu konuda kesinlikle haksızsınız. Bu oyun bedava premium tank ve premium hesap dağıtıyor abi. Gerçekten bu konuda bir şey demiyorum. Ve oyunun en iyilerini dağıtıyor şu anda. Daha öncesinde değil ama şu anda gerçekten oyunun en iyilerini dağıtıyor. Neyse, Centurion M K beş birden bahsedelim biraz da. Şuradan bir çıkayım abi. Ya kocaman reklam geldi şuraya ya. Lan bak işte şeyin e, ha, gitti şu anda. Android telefondan bakmış olsaydım mesela A D blocker'ım vardı e, ana sayfada. E, rahat bir şekilde kapatabiliyordum ama Apple tarafında kapatamıyorsun. Şu an kapattım gerçi. E, sorun yok. Tabletten bakıyorum yani daha rahat göreyim diye telefondan şey yapmıyorum. E, şimdi <clears throat> neredeydi bizim Centurion M K beş birimiz? E, bu tanka bir Centurion e, hatta şöyle yapayım. Şurada Centurion normalini de alayım da aradaki farkları bir görün. Yani bu tank isimden kaybediyor arkadaşlar. Niye isimden kaybediyor? İsminde Centurion var. Millet de zannediyor ki e, lan bu da bir Centurion. Bu da bir Centurion. Centurion'un bir kopyası gibi düşünüyor ama gerçekten alakası yok. Yani tip bakımından tamam biraz var ama bunun tipi daha yakışıklı. Şimdi normal Centurion ile bir karşılaştıralım. Top bakımından aynılar bu arada. Aynı e, Action X için söylediğim şeylerin tamamı bunda da geçerli. Damage yapmak zordur. Ben bunda on maça girdim mesela. on maçın hepsinde aslında ortalama hasarım güzeldi. iki bin üç yüz iki bin dört yüz civarlarında oynadım. Ee, ama dediğim gibi ben bu maçların hiçbir tanesini videoya layık görmedim. E, dolayısıyla benim bu videoyu yapmam için Centurion M K beş bir ile yaklaşık bir on maç yapmam gerekti. Niye? Tank zor damage yapıyor arkadaşlar. Tankın böyle üç K'lık, dört K'lık maça denk gelmesi için o maçın denk gelmesi gerekiyor. O oyuncuların denk gelmesi gerekiyor. Etrafın noob olması gerekiyor. Takım arkadaşlarınızın vuramaması gerekiyor. Bu maç yakalayabildim bu maçta. Oynadım. Şu maç oynayana kadar belki yedi sekiz tane M K beş bir oynadım. Progetto için iki maç Progetto aldım arkadaşlar. Yani iki maç videosu var. Galiba dört maç oynadım. dört maçın iki tanesini aldım. <laughs> Bununla daha fazla. Pardon, bu da iki maçtı. Demek ki bununla on maçın üzerinde bile oynamış olabilirim. Emin değilim. Dün çünkü video çekeceğim diye akşam saatimi e, eşime ve çocuğumu bıraktım abi. E, pazar günü bir video olsun diye sadece oyun oynadım ben dün akşam. Canlı yayın da yapmadım o sebepten. Bildiğiniz gibi canlı yayın da yoktu. Bu akşam belki yaparım. Neyse. Damage yapmak zordur ama şunu demek istiyorum. Bakın mesela diğer maçlarda da kötü oynamadım. Diğer maçlarda da gayet güzel damage yaptım. iki bin üç yüz iki bin dört yüze rahat bir şekilde ortalama damage oynayabiliyorum tankta ama genel olarak verdiği ortalama hasar sebebiyle e, yaptığınız damage düşük kalıyor. Diğer tanklara göre bir tık daha düşük kalıyor, öyle söyleyeyim. Mesela Progetto'yla çok daha kolay. Birazdan bahsedeceğim zaten değil mi? Bundan sonra Progetto geliyordu. Aynen öyle. Ee, ama bu demek değildir ki Centurion M K beş bir kötü tank. Centurion M K beş bir bu oyunun en iyi medium tanklarından bir tanesi arkadaşlar. Top özellikleri bakımından normal Centurion'la aynı. Ama normal Centurion'un da bu arada topu kötü değil. Sadece e, alfası düşük. Ortalaması düşük. Delişi iki yüz yirmi altı. E, nişan alması falan gayet güzel. Bunların hepsi yerli yerinde. on derecelik top alçalışı var. Ki taretten sektirebilen bir tanksınız. Normal Centurion'u sektiriyor. Bu da çok güzel sektiriyor. Bunun haricinde hareket kabiliyeti normal Centurion'dan daha iyi. Normal Centurion kırk basarken bu kırk beş basıyor abi. Motor gücü daha yüksek. Gövde dönmesi kırk beş dereceli çok daha iyi. Çok daha hareketli yani. Hem daha zırhlı hem daha hareketli. Ee, yani normal Centurion bir ile bir karşılaştırma yapmayın abi. Alakası yok. Bu tank gerçekten onun baya baya bir hormonlusu ve bu oyunun seviye sekizin en iyi premium medium tanklarından bir tanesi. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Ee, kağıt üzerindeki zırha baktığımız zaman da mesela Centurion M K bir taretinden sektirebilen bir tank. O da normalde sektiriyor. yüz yetmiş beş milimetre iken bunda iki yüz elli dört milimetrelik bir taret zırhı var. Normal Centurion'un yetmiş altı milimetrelik gövde zırhı varken bunun yüz yirmi yedi milimetrelik bir gövde zırhı var. Yani bu her haliyle gerçekten çok güzel bir e, medium tank arkadaşlar. Ve muhtemelen eğer mediumcuysanız, Cavernon Action X'i elemişseniz Centurion ve Progetto arasında çok kalacaksınız. Ee, biraz daha ben mesela dört bin yedi yüz sonunda vurabildim şu damage'e. <laughs> Ama kaçıncı maçında vurdum kim bilir. Evet, Centurion M K beş bir bu şekilde. Birazdan Progetto'nun son maçında ikisi arasında artılarına eksilerine değineceğim. Ee, öncelikle ilk maçımızda Progetto'yu birazcık hatırlayalım. Ee, ben çok uzun zamandır genele e, medium tank, premium tank incelemesi yapmıyorum. Katılanlara özel yapıyorum bildiğiniz gibi. Bu yüzden hazır fırsatımız varken Progetto kırk altıdan da birazcık bahsedeyim. Progetto kırk altı şöyle bir tanktır. Tankı e, masaya yatırırsın. Tankı masaya yatıramazsın. Tankın, tankın özelliklerini masaya yatırırsın. E, bakarsın böyle. Şöyle bakarsın mesela. Normal. Okey, normal. Normal. Lan bu tankı övecek bu e, koca kafa Niko'nun veya bilmem ne YouTuber'ın e, övecek neyi var diye bakarsın. Şöyle şöyle bakarsın, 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 bulamazsın. Yani bu tankı niye övüyorlar? Bu tankın esprisi ne? Ben mi malım diye düşünürsün. Bakarsın böyle D P M kötü. Deliş kötü. Top alçalması güzel ama taretten sektiremiyor dersin. Sonucunda zırhı hiç yok dersin. Hareket kabiliyeti güzel, tamam eyvallah, normal. Zırha bakıyorsun yok. Dersin şimdi la bu tankın neyini övüyorsunuz dersin. Bulamazsın cevabı. İnanın birçok insan bulamaz. Ben bile bulamıyorum bazen. Yani tamam ben biliyorum. Ee, ama ben bile böyle bazen e, mesela bir video çekerken lan demiştim. Ben bu tankın nesini seviyorum acaba demiştim. Muhtemelen çok önceki videolardan bir tanesiydi. Yani bulamıyorsun cevabı. Cevabı söyleyeyim arkadaşlar.
Bu tankta her şeyden var. Hiçbir şeyden fazla yok. Onu söyleyeyim. Hiçbir şeyden fazla vermemişler. Ama her şeyden vermişler. Ve auto reloader olup e, ortalama hasarının iki yüz kırk olması bu tankı ön plana çıkaran bir özellik. Yani e, bir kere hiçbir zaman auto reloader'ların avantajı var abi. Yani tamam bir Kranvagn değilsen, Kranvagn çok kötü D P M var. Auto reloader'ların hepsi e, hiçbir zaman e, eksik kalmıyor. Yani ne kadar sen full şarjörünü doldurmuş olsan da bir sonraki mermini doldurman yaklaşık kaç, altı nokta iki saniye galiba. altı nokta iki saniye sürüyor değil mi? Şöyle bakalım şuradan da. İlk mermimizin dolduruşu kaçmış? altı nokta iki saniyeymiş, evet. Yani altı nokta iki saniye sonra sen iki yüz kırk ortalama hasarı vurabiliyorsun. Ki iki yüz kırk ortalama hasar için altı nokta dört, altı nokta iki saniye yüksek bir süre değil bu arada. He. Yani, e, top özellikleri aslında yani kağıt üzerine baktığımızda gerçekten D P M'i yüksek değil. Mesela bununla Centurion M K beş birin D P M'ini karşılaştırdığımız zaman da arada üç yüzlük bir D P M farkı var. Centurion daha önde. Ama ben, ben, ben mesela top bakımından bu tarz topu tercih ederim yani. E, auto reloader olup, e, bu şekilde üç merminin olması, ilk merminin altı nokta iki saniyede doldurması benim normal auto reloader olmayan ve, e, dört nokta sekiz saniyede doldurup yüz doksan vuran bir topa ben bu topu tercih ederim. Yani bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Progetto'nun hiçbir zaman diğer tanklardan ön plana çıkan ekstra bir özelliği, e, yani şey bakımından yok. Yani inanılmaz zırhı var, inanılmaz topu alçalıyor, inanılmaz hızlı diyemezsiniz. Hiçbirisi inanılmaz değil. Her şeyi yerli yerinde abi. Her şeyden, pardon, doğru oranda vermişler. Hiçbir şeyden fazla vermemişler ama her şeyden doğru oranda vermişler ve auto reloader olup ortalama hasarının iki yüz kırk olması bu tankı ön plana çıkaran bir özellik ve gerçekten de çok güzel iş yapıyor arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim. E, Progetto kırk altı benim, benim diyorum bakın birçok oyuncunun, Onur'un, Mehmet'in, ne bileyim Tobi'nin, e, Messi'nin, e, Hanır'ın, e, demiyorum. Benim diyorum. Benim seviye sekizdeki en beğendiğim premium medium tank arkadaşlar. En keyifli olarak aldığım, en rahat oynanış tarzını bana verdiği ve çok da rahat damage yapabildiğim bir tank Progetto kırk altı. Yani daha iyisi var mı? Vardır illaki aslında baktığım zaman da yani benim şöyle bakayım premium tanklara seviye sekizdeki. Ee, mesela P kırk dört Pantera da top özellikleri bakımından aslında Progetto kırk altıdan daha iyi ama çok büyük bir tank. Progetto kırk altı küçük değil bu arada ama P kırk dört daha da büyük. Şöyle bakıyorum yani neyi tercih edebilirim bu tanka karşı? Bakıyorum bakıyorum şu anda henüz yerine koyabileceğim bir tank bulamadım. Chimera. Chimera da çok güzel tank ama çok çok farklı tanklar. Ben yine Progetto'yu tercih ederim bu bakımından. Evet, Defender M K bir. Bakın Defender M K bir belki, e, burada benim tercihime girebilir. E, ama zannetmiyorum. Benim yine tercihim Progetto kırk altı olur ama Defender M K bir çok güzel bir premium tank. Çok beğendiğim bir tank. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Bu yok abi. Benim, e, seviye sekizdeki şu anda en beğendiğim tank, en beğendiğim medium tank Progetto kırk altı. İkincisi ne diyecek olursanız, e, ikincisi Defender M K bir, üçüncüsü de, e, Centurion M K beş bir arkadaşlar. Yani Centurion'da top üçte. E, şimdi Centurion mu Progetto kırk altı mı?
Muhtemelen birçoğumuzun soru işareti bu. Yani ben zannetmiyorum ki e, Action X'i tercih edeceksiniz. E, ben birçok insanın burada Progetto kırk altı ve Centurion arasında kaldığını düşünüyorum. E, Action X eyvallah güzel tank. E, ama dediğim gibi yüz doksanlık ortalama hasar ve maç seçmesi e, insanları burada <laughs> bin beş yüz yirmi bir çok ulan M K yüz altmış sekiz sekiz sıfır bire ammo attım ya Progetto kırk altı ile. Gerçi benden önce birisi ammosunu almıştı sağ olsun, o sayede attım ama gerçekten maçın başında bin beş yüz ortalama hasar vurmak çok keyifli oldu abi. Gerçekten çok keyifli oldu. Ee, ne diyorduk? E, M K beş bir ve Progetto kırk altı, yani hepiniz de bence bu arada kaldığınızı düşünüyorum. Şimdi biraz zırh isteyen arkadaş varsa e, M K beş bir ile e, hulldown yapabilirsiniz. E, dibine kadar da sektirir. Yani e, burada yeni o, yeni olan medium oyuncularına, yani medium konusunda çok fazla tecrübesi olmayan ve medium konusunda ağır tanklar kadar iyi damage yapamayan arkadaşlara e, yani Centurion önereceğim de şimdi yani zırh bakımından Centurion öneririm diyeceğim de şöyle düşündüm önerirken de. Yani adam bu sefer de damage yapmakta zorlanacak. Ortalama hasarı düşük çünkü. Ama Progetto kırk altıyı kötü bir oyuncunun eline var. Ver. üç tane damage'i vurur. Ölene kadar bir tane daha altı saniye bir tane daha doldurur, yine vurur. Yani muhtemelen kötü oyuncu bile Progetto kırk altı ile daha yüksek damage yapar. Benim görüşüm bu şekilde. Ama dediğim gibi yani bir tek zırh istiyorsanız, yani biraz zırhlı bir oyuncu ve zırh, zırh seven bir oyuncuysanız ve o zırhı kullanabileceğinizi biliyorsanız e, Centurion beş bir sizi daha çok memnun edecektir. O net bir şekilde söylüyorum. Yani hem gövdeden sektirir e, kendi seviyesindeki tanklara karşı ve biraz daha düşük seviye tanklara karşı, her atış için demiyorum. E, ve taret gösterebiliyorsanız, hulldown beceriniz varsa, haritalardaki hulldown noktalarını biliyorsanız Centurion M K bir ile sektirmenin keyfine varırsınız. Bunu söylüyorum. Bu tank sektirmez. Progetto kırk altının hiçbir yerinde zırh yok. E, o konuda anlaşalım ama Progetto kırk altı abi. Yani e, benim tercihim net bir şekilde Progetto olurdu. E, kötü oyuncunun elinde de e, tamam sektiremez eyvallah ama en kötü üç tane damage'ini vurur. Dördüncüyü de belki altı saniyelik doldurma süresinde vurur. E, daha sonra garajına Centurion M K beş birden daha mutlu gider diye düşündüm şu anda. E, dediğim gibi benim e, top üç premium listemde üçüncü tank Centurion M K beş bir ama birinci tank Progetto kırk altı. E, bu yüzden e, arada kalanlar için benim önerim dediğim gibi, yani tabii ki zırh sektirme isteyen oyuncular vardır. Burada kesinlikle Centurion M K beş bir daha ön plana çıkıyor ama genel olarak baktığımız zamanlarda e, benim tercihim Progetto kırk altı olurdu abi. E, dediğim gibi burada biraz da kişisel tercihler ön plana çıkıyor. Mesela ağır tank oyuncusu varsa adam belki hiç medium sevmiyordur. Burada tabii ki Action X'i tercih edecek. Başka bir seçenek geriye kalmıyor. Ama Action X, yani bu iki tank arasında kalanlara dediğim gibi benim nihai görüşüm Progetto kırk altı. Gerisine siz karar verin. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere.